Son dakika. Bulgaristan'da alev alan yolcu otobüsünde en az 46 kişi yanarak öldü. Son dakika. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da, Kuzey Makedonya plakalı bir yolcu otobüsünün bariyere çarparak alev alması sonucunda, 12'si çocuk 46 kişi yanarak yaşamını yitirdi. Otobüsün dün İstanbul'dan hareket ettiği öğrenildi. Nova Özel Televizyon kanalının haberine göre, Sofya'nın batısında Pernik kentine yakın Bosnek köyü bölgesinde Kuzey Makedonya plakalı bir yolcu otobüsü, yol kenarındaki bariyere çarptıktan sonra alev aldı. 46 vatandaş hayatını kaybetti. Struma otoyolunda meydana gelen kazada ilk belirlemelere göre, 12'si çocuk 46 Kuzey Makedonya vatandaşı yanarak hayatını kaybetti. Kazada yaralanan 17 kişi de Sofya'daki bir hastaneye kaldırıldı. Trafik polisi otoyoldaki trafiği başka yollara yönlendirdi. Otobüs İstanbul'dan hareket etti. Otobüsün dün İstanbul'dan hareket ettiği, saat 21.00 sularında Bulgaristan'a giriş yaptığı belirtildi. Dün akşam Varna bölgesinde bir huzurevinde çıkan bir yangında da 9 kişi hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili açıklama yapan İçişleri Bakanı Boyko Reşkov, cansız bedenlerin tamamen yanık olduğunu söyleyerek, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Kaç kişi olduklarını ve kim olduklarını tespit etmek çok zor, sözlerine yer verdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.